Gramer derslerimizin yenisine hoş geldiniz. Bu dersimizde countable and uncountable nouns konusunu işleyeceğiz. Yani sayılabilen ve sayılamayan isimler. İngilizce'de bazı isimleri sayabiliyoruz, bazılarını sayamıyoruz. Bunların ne olduğuna bakacağız elementary düzeyde. Daha ileri seviyede daha farklı yapılara da bakacağız. Öncelikle bir inceleyelim. Countable ve uncountable diye ayıracağız isimleri. Sayılabilen ve sayılamayan. Sayılabilen isimler sayılarla ifade edebildiğimiz 1, 2, 3, 4 diye sayabildiğimiz, mesela one house, two houses dediğimiz çoğul olabilen isimlerdir. Bakın, one ring diyorum, bir yüzük. Bunu two rings diye de söyleyebilirdim, iki yüzük. Ama jewelry kelimesi mücevher anlamına gelir. Kapsayıcı bir isimdir. Yani yüzük, bilezik, kolye, bunların hepsini kapsadığı için sayılamaz. Bu yüzden some jewelry derim. Biraz mücevher, takı toka anlamına gelir. Jewelries olmaz, çoğul yapmayız. Bu birinci kuralımız. O zaman kapsayıcı isimleri sayamıyoruz. Yine bunun gibi two chairs demişiz. İki sandalye. Bakın, chair S takısı aldı, çoğul oldu. One chair, two chairs, three chairs gibi kullanabiliriz. Ama furniture mobilya demektir. Bu da kapsayıcı bir isim, genelleyici bir isim. Jewelry gibi aynı. Mobilyayı da sayamıyoruz. Some furniture, biraz mobilya diyeceğiz. Başına some koyabiliriz ama one furniture diyemeyiz. Two furnitures olmaz. Sayılamayan isimlerde kuralımız bu. Şimdi bakıyoruz. Many students. Bakın, öğrenci 1, 2, 3 diye sayabiliyoruz. Birçok öğrenci dedik. Ama much water diyoruz. Çünkü sıvılara da sayamayız. İkinci kuralımız, sıvıları sayamıyoruz. Zaten bir su, iki su, üç su diye sayamayacağımız bir şey. Bir şişe su, bir bardak su diyebiliriz ama onu daha sonra göreceğiz. Many ve much arasındaki farka bakın. Many sayılabilen isimlerle kullanılır ve çok demektir. Much ise sayılamayan isimlerle kullanılır. Yine aynı şekilde çok anlamına gelir. A car diyorum. Bir araba. Arabayı sayabilirsiniz 1, 2, 3 diye. Ama information sayılmaz. Bilgi sayılmaz. Some information diyoruz. Bu da özel bir durum. Buna dikkat edin. A few pens dedim. A few birkaç demektir. Sayılabilen isimlerle kullanılır. Birkaç kalemden bahsediyorum. Çoğul yaptım bakın, olur. Ama parayı sayamıyoruz. Some money. Biraz para dedik. Aslında Türkçe'de de sayamayız. Bir para, iki para, üç para demiyoruz. Ona dikkat ama some dollars diyebiliriz mesela. Dolar S takısı alıp çoğul olabilir. $1, $2 diyoruz mesela. Ya da 1 lira, 2 liras diyebiliriz. 1 lira, 2 lira, 3 lira diye Türkçe'de de sayabiliyoruz. Ama bir para, iki para yok. Ona dikkat edin.
Şimdi devam edelim. Bakın, örnek cümleler veriyoruz. There are two books on the table. Masanın üzerinde iki tane kitap var. Sayabileceğimiz şey, Türkçe mantıkla da düşünebilirsiniz. Kitapları tek tek sayabiliyoruz. I have several pens in my bag. Several da birkaç demektir. Çantamda birkaç kalem var. Evet, kalemi sayabileceğiz. O yüzden sıkıntı yok. Some people know you. Some hem sayılabilen isimlerle hem de sayılamayan isimlerle kullanılır. Sayılabilen isimlerle biraz, birkaç anlamına geliyor. Sayılamayanlarla da biraz anlamında. Bazı insanlar diye de çevirebilirsiniz bunu. Bazı insanlar seni tanıyor demiş olduk. There are many students here. Burada birçok öğrenci var dedim. Bakın, many sayılabilenlerle kullanılan bir niteleme sıfatımızdı. Daha doğrusu miktar sıfatımız. Şimdi sayılamayanlara bakalım. There is some water in the bottle. Şişenin içinde biraz su var. Bakın, biraz su anlamını some water'la verdim ve there is dedim. Çünkü sayılamayan isimlerle kullandığımızda hep tekil olur, is kullanırız. Ama biraz önce there are demiştik çünkü çoğuldu isimlerimiz. I have a lot of money in my pocket. A lot of çok demektir. Hem sayılabilen hem de sayılamayan isimlerle kullanılır. Cebimde çok para var. Is there any sugar in your tea? Çayında hiç şeker var mı? Bakın, any hem sayılabilen hem sayılamayanlarla kullanılır. Hiç anlamına gelir. Soruda da kullanabilirsiniz. I have some information about this job. Bu iş hakkında biraz bilgiye sahibim diyorum. Bakın, bilgi de sayılmıyordu. Az önce sugar da sayılmaz dedik. Toz şekeri düşünün. Tek tek toz şekeri sayamayacaksınız. O yüzden sayılamıyor. Mantık olarak düşündüğünüzde tam olarak oturacak. Evet, şimdi some uncountable nouns diye bir liste. Bazı sayılamayan isimler. Bu seviyede sınırlı olarak görüyoruz sayılamayan isimleri. Daha sonra B1, B2 seviyeye geldiğinizde daha kapsamlı kategorileri ayıracağız. Şunlar sayılabilir, şunlar sayılamaz diye. Ama bu seviyede kelime bilgimiz henüz sınırlı olduğu için çok daha ileriye gitmiyoruz. Çünkü kafa karışıklığına sebep olacak. Bazı konuları da öğrendikten sonra sayılabilen ve sayılamayan isimler tam olarak aklımızda oturmuş olacak, zihnimize yerleşecek. Şimdi buradakilere bir bakalım. Hem kelime bilgimizi de artırmış olacağız. Music kelimesi sayılmaz. Müzikler demiyoruz. Türkçe'de de sayamayız. Art kelimesi sanat anlamına gelir. Sanatı da sayamazsınız. Sanatlar demeyiz. Yine love, sevgi soyut bir şeydir. Soyut olan şeyleri sayamıyoruz. Yani loves demeyiz. Happiness, mutluluk. Bakın o da soyut. Mutluluklar olmuyor. Advice, tavsiye demek, o da sayılamayan bir isim.
Information bilgi demektir. Az önce söylemiştik, sayılamaz. Jewelry'de söylemiştik, mücevher anlamında sayılmazdı. Cheese peynir demektir. Peyniri sayamıyoruz çünkü bir peynir dediğimizde aklımıza çok büyük bir peynir de gelebilir, küçük bir peynir de gelebilir. Bir standardı olmadığı için sayılmıyor. Baggage yine bagaj anlamında, taşıdığınız valizler vesaire, orada da bir standart olmadığı için saymıyoruz. Money sayılmazdı, para. Equipment, ekipman sayılmıyor. Türkçe'de de saymayız. Ekipman kapsayıcı bir isimdir. İçinde çekiç, çivi herhangi bir şey olabilir. Poetry, şiir. Böyle edebi anlamda şiir. Şiirin genel adıdır. O yüzden sayılmaz. Furniture, mobilya az önceki jewelry gibi kapsayıcı, genelleyici bir isim. O yüzden onu da saymıyoruz. Help, yardım, yardımlar demiyoruz, sayılmaz. Homework sayılmaz. Work kelimesi sayılamayan bir isimdir. İş anlamında. Homework de ev ödevi, onu da saymayacağız. Salt, tuz demek, tuzu tek tek sayamayacağımız için, küçük parçacıklardan oluştuğu için saymıyoruz, tuzlar demiyoruz. Luck, şans demek, sayılmaz. Traffic, Türkçe'de de sayılmaz. Çok trafik var deriz ama trafikler diye hiçbir zaman kullanmayız. Courage, cesaret demektir. Bu da soyut bir isim. Az önceki happiness gibi düşünün. O da sayılmaz. Luggage da baggage gibi sayılmıyor. Kapsayıcı, çantaların hepsini kapsıyor olabilir. News çok önemli. Haber demektir. Buradaki sonundaki s'i yanlışlıkla çoğul zannetmeyin. News tek başına sayılamayan bir isimdir ve haber anlamına gelir. Bu da sayılamıyor, dikkat. Peace, barış ve huzur anlamına gelir. Sayılmaz. Mail, posta demektir. Posta mektup olabilir, zarf, herhangi bir şey olabilir. Gönderdiğiniz e-mail falan, bunların hepsinin kapsayıcı ismi, genelleyici ismi olduğu için sayılmıyor. Ama e-mail'i sayabilirsiniz. Çünkü o içindeki bir kategori olmuş oldu. E-mail. Rice, pirinç demektir. Küçük parçacıklardan oluştuğu için sayılamadı. Aslında burada dikkat edecek olursanız yavaş yavaş netleşmiş oluyor. Küçük parçacıklardan oluşan rice gibi, sugar gibi, salt gibi isimleri sayamayız. Genelleyen isimleri sayamıyorduk mobilya gibi. Soyut olanları sayamayız. Sıvıları sayamıyorduk. Parayı sayamıyorduk. Ona dikkat. Belli bir standardı olmayan peynir diyorsunuz. Mesela ice, buz dedik. Bir buz, iki buz diyemeyiz. Çünkü küçük bir buz parçası da olabilir. Buzdağı kadar büyük bir buz da olabilir. Mantığımız hep bu şekilde olacak. Şimdi bakalım. Ne kullanıyoruz bunlarla? Mesela some water diyebiliyorduk. Biraz su. Some hem sayılabilen hem de sayılamayanlarla kullanılırdı. Any'yi de kullanabiliyorduk. Hiç anlamına geliyordu. Sorularda ve olumsuzlarda kullanabilirsiniz. Any milk. Hiç süt. Mesela is there any milk? Hiç süt var mı anlamında. Much money, çok para. Evet, much kullanılabilirdi. Sayılabilenlerle many kullanıyorduk. A little coffee, biraz kahve. A little da aynı some gibi kullanılır. Biraz anlamına gelir. Daha sonra little ve a little arasındaki farkı işleyeceğiz. O başka bir konumuz.
A lot of furniture, bakın çok mobilya anlamında kullandık. A lot of hem sayılabilen hem sayılamayanla kullanılır. Ama a little sadece sayılamayanla kullanılacak. Plenty of, o da a lot of'la eş anlamlı çok demek. Plenty of information, çok bilgi anlamına geldi. Yine bu da hem sayılabilen hem de sayılamayanla kullanılan bir yapı. Şimdi diğer yapılarımıza bakalım. Biz bu sayılamayanlarda miktar ifade etmek istiyoruz. Dersin başında söylemiştik, bir bardak su, bir şişe su diyebiliyoruz diye. O zaman da şöyle yapacağız. A glass of water, bir bardak su demek. A bottle of water dersek bir şişe su olur. Two glasses of water diye de kullanabiliriz. İki bardak su. Yine a cup of tea, bir fincan çay anlamına geliyor. Two cups of tea de diyebilirsiniz mesela. A bottle of milk, bir şişe süt. A tube of toothpaste, bir tüp diş macunu. A sheet of paper, bir yaprak kağıt. Paper da sayılmaz ama sheet of paper diyebilirsiniz. A piece of cheese, bir parça peynir. A loaf of bread, bir somon ekmek. Bakın ekmekte de bir standart yok. Çok büyük ekmek veya küçük ekmek hamurdan oluştuğu için yapabilirsiniz. O yüzden bir somon ekmek diyeceksiniz. Breads demiyoruz, yani çoğul yapamıyoruz ekmeği. A bowl of rice, bir kase pirinç dedik. Bowl kase demektir. A bar of chocolate, bir bar çikolata, bir kalıp çikolata anlamına geldi. Evet, şimdi örnek cümleler kullanalım. Bakın birincisi, I have a few coins in my pocket. Cebimde birkaç bozuk para var. Parayı sayamayız dedik ama bozuk parayı, madeni parayı sayabiliyoruz. Orada da ilginç bir durum var. I have a little money in my wallet. Cüzdanımda biraz para var dedim. Money sayılmaz ama coin sayılabilir. Özellikle dikkat ediyoruz. There are many people in this room. Bu odada çok insan var diyorum. Bakın many sayılabilenlerle kullanıldı. People da çoğuldu. There is much water in the bottle. Şişenin içinde çok su var diyorum. Bakın many ile much arasındaki fark. I have some books. Bazı kitaplarım, biraz kitabım var dedim. Some sayılamayanla da kullanılırdı. I'd like some tea. Biraz çay istiyorum diyorum. Bakın some biraz anlamında, tea de sıvı olduğu için sayamıyoruz. There are a few rings in this box. Bu kutunun içinde birkaç yüzük var diyorum. Bakın a few birkaç anlamına geliyordu. There is a little jewelry in this box. Bu kutunun içinde biraz mücevher var dedim. O zaman a few sayılabilenlerle, a little sayılamayanlarla kullanılacak. İkisi de yakın anlamlı. We have a lot of problems. Çok problemimiz var dedim. Bakın sayılabilen olduğu için problems çoğul oldu. We have a lot of information. Çok bilgimiz var. Information sayılamadığı için yine a lot of'la kullandım. İkisiyle de kullanılabilirdi ama sonunda s takısı yok. Sayılamıyor çünkü.
Evet arkadaşlar, şimdi sayılabilen ve sayılamayanları anlattığımız dersin sonuna geldik. Bu seviyede bilmemiz gerekenleri anlatıyoruz sadece. Daha ileri seviyelerde daha farklı anlatımlar yapacağız. Kategorileri ayırırken hangilerinin sayılabilir, hangilerinin sayılamayan olduğunu söyleyeceğiz. Burada da bir kısmını bahsettik. Şimdilik dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde yeni konumuzla devam edeceğiz.